Merhaba çocuklar. Bugün bir eşleştirme etkinliği yapacağız. Hadi bana yardım edin. Merhaba çocuklar. Ben bugün birkaç tane meyve ve sebze topladım. Ama meyve ve sebzelerimin yarısı yok. Sanırım kutunun içinde kalmış. Hadi onları eşleştirelim. İlk resmim bu. Sizce bu ne olabilir? Hmm, bir marul ya da bir lahana. Hadi gelin tabloyu inceleyelim. Buraya olabilir mi? Hayır. Hmm, sanırım buldum. Evet, buraya olmalı. Evet, bu bir marulmuş. İkinci resmim bu. Buradan da hiçbir şey anlamadım. Sizce bu nerede olabilir? Hmm, evet, burada. Bu bir kırmızı bibermiş. Diğer resmim böyle. Sanırım bunu tanıdım. Bu bir salatalık. Evet, tam da burada. Diğer resmim böyle. Sanırım bunu da tanıdım. Bu bir havuç. Ve buraya gelecek. Bir diğer resmimiz de böyle. Bunu tam anlayamadım ya. Bu neye benziyor? Bir şeftali mi? Yoksa mandalina mı? Hadi deneyelim. Burası olur mu? Olmadı. O zaman kesin burası. Evet, bu bir mandalinaymış. Diğer resmim bu. Sanırım bunu şu an ters tutuyorum. Böyle daha iyi oldu. Bir domatese benziyor. O zaman buraya gelecek. Evet, bu bir domatesmiş. Diğer resmim de bu. Bunu hemen tanıdım. Hepimiz çok severiz. Bu bir erik. Ve buraya gelecek. Evet. Diğer resmimiz bu. Sanırım bu da buraya. Aa, olmadı. O zaman kesin buraya. Evet, bu bir bal kabağı. Bir diğer resmim bu. Bunu da hemen tanıdım. Bu kesinlikle bir çilek. Peki çilek tabloda nerede? Aa, buradaymış. Hadi eşleştirelim. Çok güzel oldu. Diğer resmim de bu. Bunu pek çıkaramadım aslında. Tam olarak neye benziyor? Biraz tabloya bakalım. Evet, buldum.
Bu da bir armutmuş. Son bir parçam kaldı. Bunun da sanırım hangisine ait olduğunu biliyoruz artık. O zaman eşleştirelim. Bu da bir şeftaliymiş. Meyve ve sebzelerimi eşleştirmeme yardım ettiğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere.